Senin adı ne?
Minecraft bölüm 1. Efre TV İbo ne lan? <laughs> Hoş geldin Eflin galiba. Oo, hoş geldiniz. Bak kostüm çok iyi değil mi? Eflin çizdi bunu dermişim. <laughs> Ömer bak demin açtım. İyi değil. Bir dakika ya. Bayağı geç gidiyor galiba. Eflin çiz buna. Ben Minecraft kanalımı aldım. Hileni yükledim. Ben zamanla parayla almıştım. Ucuzdu o zaman. Öyle. Ve PlayStation'dayım Ömer. Şöyle solda sağda. Ha?
Uyku. Uyku mı?
Göktuğ bir buyuk var.
Bu Minecraft yok abi.
Getir.
Sarıda lan. Bir sarı var yani.
Nasıl lan daha? Harbi God Seed geldi bu arada ya. Baksana köy var. Daha olsun. Sınırsız yemek işte. Saman yiyeceğiz. Gerçekten saman yeniliyor ama. Ben yerim. Biz helal craft oynuyoruz. Domuzları kesip yakıyoruz. Etli sesler. Ya Ömer bak diyorum ya, internet hiç mükemmel değil. Şu işte.
Bu mu?
Ha, bu değil. Hı. Tamam. Ara bum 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 bum. Git. Miyof evet.
Oğlum odam soktu mu ya?
Vallahi bilmiyorum.
Vallahi
Evet hatırlıyorum ya. Daha. Niye? Geçen baktım hatta.
Ya.
<laughs> Dahan Antalya. Dahan'ın PUBG hesabı. Dahan Antalya. <laughs> Aman be. 2019 sığım açarsak herkese roket yükletersin. Ya Ömer taktı şu Rocket League'e ya yeter. Tamam. Söz bak. Lan. Ücretsiz oldu artık. Paralıydı eskiden. Epic Games beleş yaptı. Herkese Minecraft yükletmek de bir çözüm. Eğlenceli olur ha. Ya he ya. Allah'ım.
Bak yarım kazmam var. Yarım kazma. Yarım kazma. Araba futbolu gibi bir oyun. Kısaca Zeynep. Araba futbolu. Oha Ömer oyun mu? Ömer. Ömer. Evet geç geliyor. Bayağı geç geliyor. Ve kendi yayınıma geliyorum. Kimse izlemiyor. Ben hayaletim galiba. Gözüküyor bende. Geç gidiyor ya mesajlar. Oo havuç. Severiz. Havuç havuç havuç. Uçan köpeğe ne denir? Havuç denir. Bu kadar. Basic matematik. Ama şimdi şey yaptım ya. Normalde arkadaşlarına falan oynayabiliyorsun. Biz öyle oynuyoruz bazen Minecraft'ı. Şey yaptım. Yani sıfır. Oyunda hiç internet yok. Baksana yani. Hiç kasmıyor bile. Ama yayın işte. Ömer ben patates dedim sanki. Evet. Ne yapıyorsun ya? Yataklar işe yarayacak. Topluyorum. Ne kadar çok yatak o kadar çok rahat. Bu kadar işte. Ama yer yok. Mantar at. Yeter bence. Telefon ekran yansıtıp yayın açabiliyor musun? Neye ekran yansıtacağım ona göre. Yoksa telefondan Nonolive'dan açabilirsin yayın yani. Açmak istiyorsan tabii. Sürüm şu şey Bedrock ya. Sen bilgisayardan geleceksen aynı olmaz bu. Bedrock şey 1.16 2.1.1 1.16.2 211 sürüm. Hayır. Ama ölüyorum. Geber lan.
Ha, of ben de bu fiyatı böyle. Ya ne diyorsun Ömer? Mükemmel tavuklar severiz. Mükemmel. Evet. 2000 IQ abiniz olarak. Abi chat'e bak. Bakıyorum ya. Mesaj geç gidiyor. Şşt, aa bir dakika kaçırmışım ben.
Gidiyor. Gidiyor. Alsın bir tane kabak çekirdeği al bize. Kabak çekirdeği. Ama kabak çekirdeği deyip geçme. Bizim için o kadar önemli ki.
At şunu.
Zaten yedim de.
Hadi kapıyı kapasana ya lütfen.
Şimdi adam der şimdi gelmeyecek, gelmeyecek bari der. Fazla olmadı. 4 saatte oldu neredeyse. Yine deriz. Vallahi. Aynen. Tamam. Konuşuruz. Teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Yapalım böyle.
Bana da buyurun gelin.
İnşallah geliriz, biz de bekleriz.
Heh, yattı. Nereye telefon yansıtacaksın? Bilgisayar falan mı?
Tamam. Hadi görüşürüz. Sen orada mısın?
Nereye yansıtacaksın onu anlamadım. Yoksa direkt telefonu açabilirsin.
Hadi görüşürüz Cüneyt.
Ha, görüşürüz.
Çok teşekkür ederim. Her şey
Çok güzeldi. Gerçekten. Çok güzeldi.
Kapalı olunca rüzgar da yok.
Evet, çok güzel. Biz de kapatalım.
Evet.
Böyle. Yakışıklı olun.
Ha, görüşürüz.
Hoşça kal.
Ne harika yapmış bak.
Evet, çok güzel olmuş. Zevkli kadın.
Yani çok şey
Maşallah. Maşallah. Ayarlayalım bana da gelin oldu mu?
İnşallah ben geliyorum zaten size bol bol. Görüyorum sizi. Geliyorum.
PUBG mi geçsek ya? Ping'e bile olsa. Ping'de bile olsa yani PUBG mi geçsek? Evet, mesela PUBG yayını açacağım ama nasıl açacağım? Nonolive yükleyeceğim. Ondan sonra şey yapacaksın işte, Nonolive açacaksın. Ekran kayıt uygulamasını bağlaştıracaksın. Ekran kayıt açınca Nonolive'dan otomatik yayın açıyor zaten. Ben açıyordum böyle bazen. Clash yani. Çok eskiden ama.
Çöp, yemin ediyorum hepsi çöp. Git. Sıfır kişi mi? Dararım. Dararım. Üzdünüz be. Dararım. Allah, ne oldu lan? Ben kapıyorum burada yayını o zaman.